Tariş İncir Birliği Kolonya Fabrikası. Temelleri bin dokuz yüz on beş yılında atılan Tariş İncir Birliği'nin ortaklarından almış olduğu endüstriyel incirlerin değerlendirilerek ekonomiye katkı sağlaması amacıyla bin dokuz yüz altmış beş yılında alkol fabrikası kurulması için faaliyetlere başlanmış, bin dokuz yüz altmış altı yılında tamamen yerli malzeme ve işçilikle Tariş Alkol Fabrikası kurulmuş ve faaliyete geçmiştir. Üretilen alkolün daha iyi değerlendirilmesi için bin dokuz yüz yetmiş iki yılında Alsancak İzmir adresinde Tariş İncir Birliği Kolonya Fabrikası kurularak üretime başlanmıştır. Kuruluşundan Ocak iki bin on sekiz yılına kadar Alsancak İzmir adresinde kesintisiz üretimde bulunan Tariş İncir Birliği Kolonya Fabrikası, Mayıs iki bin on sekiz tarihinden itibaren Aydın Ortaklar Organize Sanayi Bölgesi'nde yeni kurulan modern sistemler ve çağın gerektirdiği güvenlik önlemlerine sahip fabrikasında üretimine devam etmektedir. Tariş İncir Birliği Kolonya Fabrikası'nda üretim el değmeden otomasyon sistemiyle yapılmaktadır. Kolonya üretiminde kullanılan etil alkolün gerekli tüm kontrol ve analizleri yapılmakta, ürünlerimizin içeriğinde metil alkol bulunmamaktadır. Tüm kolonya çeşitlerimizin üretiminde farklı aşamalarda kalite kontrol laboratuvarlarında gerekli analizler yapılarak onayı verildikten sonra dolum yapılmaktadır. Dolum sırasında da belli periyotlarla kalite kontrolü yapılmakta ve üretimi yapılmış kolonyalar son kalite kontrollerinden sonra piyasaya sevk edilmek üzere depolanmaktadır. Kalitesini yıllardır kanıtlamış olan bayramlarda, özel günlerde misafirleri karşılamada yer edinmiş klasik Tariş limon kolonyasının yurt dışından temin edilen ve doğal esanslar da içeren formülü Tariş İncir Birliği'ne özeldir. Tariş İncir Birliği Kolonya Fabrikası, çağın gerektirdiği tüketim alışkanlıklarını da yakından takip ederek geleneksel kolonya kültürümüzü genç nesillerimize de aktarmak için yarım asırdır kalitesiyle kendini kanıtlamış Tariş Limon Kolonyamızın yanı sıra lavanta, tütün, zeytin çiçeği, yeşil çay, mandalina, incir ve tıraş kolonyaları gibi büyüleyici, ferah esanslı kolonyaları farklı ambalaj çeşitleriyle ürün yelpazesine almış ve tüketicilerimizin beğenisine sunmuştur. Tariş İncir Birliği Kolonya Fabrikası bin dokuz yüz yetmiş iki yılından günümüze kadar kendini kanıtlamış geleneksel kokusu, değişmeyen kalitesi ve artan ürün çeşitlerini değerli tüketicilerimize sunmaya devam edecektir.